Merhaba arkadaşlar, Orgame kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pes on sekiz analig ikinci bölüm oynayacağız arkadaşlar. Evet, maça başlıyoruz. Bayern Münih Yozgatspor maçı. Başlıyoruz. Bayern Münih başlıyor önce. Arturo Vidal, Manolas, Lewandowski, Yunus Emre birinci aldı topu. Ziya istek. Ziya, Yunus Emre birinci. Ziya, Volkan, Adem, Hakkı. Bayern Münih alıyor. Frank Ribery, James Rodriguez, Thiago, Oscar, James Rodriguez, Lewandowski, Kıvanç, Hakkı, Tayfun. Orta açıyor Tayfun. Bayern Münih alıyor. Oscar, Lewandowski'ye verdi. Kıvanç, Barış, Adem, Emre, Ziya, Hakkı, Volkan. Geri pas verdi. Ziya ortaya açtı. Hakkı Tosun kafayı vurdu. Girmedi. Manuel Neuer kullanıyor. Mehmet Ali, hadi. Adem, Emre, Hakkı. Hakkı verdi. Ara pasını verdi. Volkan ortaya açtı Volkan. Tayfun Akbey'e gelir mi? Gelmedi. Frank Ribery. Volkan aldı tekrar. Emre. Hak, Barış.
Lewandowski. James Rodriguez. Lewandowski. Thiago oldu. Mehmet Ali. Tayfun. Adem. Hakkı. Emre. Ziya. Kıvanç. Ziya. Volkan. Hakkı. Ziya. Ziya koşuyor. Ziya koşuyor. Ortaya açtı Ziya. Tayfun Akbey vurdu. Nasıl topa vuruyorsun Tayfun? Böyle topa mı vurulur Tayfun? Boateng, Oscar, James Rodriguez, Lewandowski, Boateng, James Rodriguez, Lewandowski. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Gol atmamız lazım. İkinci yarı başlıyor. Hakkı, Emre, Adem, Ziya, Adem, Ziya, Volkan, Ziya, Emre. Yanlış pas. Thiago aldı. Boateng, Oscar, Javi Martinez, Thiago, Boateng, Barış aldı. Tayfun Akbey, Tayfun Akbey ara pasını veriyor. Hakkı ara pasını verdi. Tayfun ortaya açtı. Volkan kafayı vurdu ve gol! Evet, ilk golümüzü atıyoruz. Değişiklik yapılıyor. Thomas Müller giriyor. James Rodriguez çıkıyor. Arturo Vidal, Manolas, Frank Ribery, Alaba, Frank Ribery dışarı çıkıyor. Taç Bayern Münih. Lewandowski Frank Ribery'e verdi. Ribery dışarı çıkarttı topu. Kaleci vuruşu kullanılacak. Mustafa Köseci kullanıyor. Hakkı hadi kafayı vur. Mehmet Ali yetişti topa. Furkan, Barış, Adem, Tayfun, Hakkı, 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 Hakkı verdi. Tayfun, Tayfun koşuyor. Tayfun koşuyor. Ortaya açtı Tayfun. Volkan kafayı vurdu. Ama girmiyor.
Manuel Neuer kullanıyor. Manolas. Lewandowski. Frank Ribery'e geldi mi geldi. Ziya yetişti ama korner. yetmiş dördüncü dakika bir sıfır. Tayfun, Tayfun, Tayfun aldı koşuyor. Tayfun, Tayfun koşuyor. Tayfun koşuyor. Ara pası verdi. Hakkı, Hakkı, Hakkı koşuyor. Hakkı, Hakkı geri döndü. Hakkı pası verdi. Tayfun Akbey orta açtı. Adem vurdu. Manuel Neuer. Oscar. Oscar gidiyor. Thiago. Lewandowski. Manolas. Frank Ribery'e verdi. Hayır, durdurun. Gol yiyoruz. Hayır. Nasıl kalecisin? Böyle kalecilik mi olur? Hakkı kullanıyor. Emre. Adem. Volkan. Hakkı. Hakkı. Geçemedi Hakkı. Frank Ribery alıyor. Tayfun hadi. doksan dakika bitiyor. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.